Ve şimdi sahneye kim geliyor? Doğru adam Erdem geliyor. Ne söyleyeceksiniz bize?
Güzel bir şarkı söyleyeceğim. Hortumla alakalı. Ama şunu söyleyeceğim. Keşke
Hortumu besteleyen ilk bestekar olmalısınız.
<laughs> öyle bir şey oldu. Ama şunu söyleyeyim. Bütün Türkiye bu hortumu konuşuyor şu anda. Yani Doğru Adam Erdem olarak gerçekten 2019 senesinde sizinle birlikte başladığımız evet müthiş bir kampanya var.
Bu şarkı tutar.
Herkes özellikle bakın sevgili seyirciler şunu söylemek istiyorum. Çağrı merkeziyle sürekli diyalog halindeyim. 10 metre olup 30 metreye uzayan sihirli hortum en çok satan. Yani herkes onu tercih ediyor. Şimdi burada 5 metre olup 15 metreye uzayan var. 27,5 metre olup 22,5 metreye uzayan var. Bir de 10 metre olup 30 metreye uzayan var. Bakın şu hortum. En çok buna rağbet varmış.
Dur be, ben bunu açacağım ama önce açayım mı?
Tabii. Açalım. Yani çağrı merkeziyle konuştuk. En çok onun için ben rengi de yeşil. Şimdi bakın sevgili seyirciler. Biz sizleri hani o kaba saba ayağınıza takılan, bazen takılıp düştüğünüz, kaldırması bir dert, götürmesi bir dert. Bahçe sulayacaksınız, balkon yıkayacaksınız, işte belki camınızı yıkayacaksınız, bağda, bahçede, tarlada nerede kullanacaksınız? Bağınızda, bahçenizde çeşme var, orada takıp kullanacaksınız ama o büyük büyük hortumları taşımak, onlarla uğraşmak gerçekten hepimizi yıldırıyor.
Şimdi
Bakın kuş gibi de hafif. Hiçbir, bakın şu anda bu 30 metrelik hortum var şu anda burada.
30 metre değil mi?
Bakın değerli seyirciler.
Vay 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 vay.
Yani işte onun için sihirli hortum diyoruz. Aha, Yusuf kardeşimin elinde iki elinin arasında avucun arasında neredeyse kaybolacak. 30 metre hortum normalde aynen metresi 5 TL'ye satılıp 30 metresi 150 TL'ye gelen hortumu şu anda biz böyle elimizle kaldırsa ikimizi kapatır.
Cebine koyarsın ya bunu.
İkimiz arkasında kayboluruz yani o derece ama şu anda görüyorsunuz masanın üstünde iki avucumuzun arasında 30 metrelik bir hortum duruyor. Şimdi hesap yaptığımızda 150 TL o kaba saba o kalın hani var ya taşıması bir dert. Bir de onların şöyle bir durumu var. Onları suluyorsunuz hani kaldıracaksınız kenara köşeye. Sürtmeden dolayı, sürtünmeden dolayı ne oluyor? Kirleniyor değil mi? Bir de o var. Hani yerde sürekli bir kirlenmeden dolayı taşıyamıyoruz. Elimiz kirleniyor, üstümüz kirleniyor. Bu arada telefon geldi herhalde sana. Evet, değerli seyirciler, oradan sipariş almıyoruz. Ekranın alttaki telefon numarasından sipariş verebilirsiniz sevgili seyirciler. İşte o hortumlar üstümüzü kirletiyor, ayakkabımızı, elbisemizi, ama bununla işiniz bittiği zaman alacaksınız, kutusuna koyup doğru evinize götüreceksiniz, çekmecenize koyacaksınız. Ayrıca 150 TL hortumu aldığınız zaman bakın sevgili seyirciler, göstermek istiyorum. Kameramız alıyor. Şu aparatları yanında vermiyorlar.
Hocam Demin gelen telefonla bir özür dileyecektim ama yazan kampanyanın hepsini stokları satın alıyorum diyen bir telefondur.
Bakın Farkındayım. Sipariş geldi, ben biliyorum ama <laughs> oradan değil, ekranın alttaki telefon numarasından sipariş versinler.
Bir an şok oldum. Ne kadar varsa alacağız diyen insanın karşısında.
O kadar. Bir kişiye en fazla 3 set verebiliyoruz. Bakın sevgili seyirciler, bir kişiye en fazla 3 set. Şimdi bakın 150 TL verip hortumunu alıyorsunuz. Şu aparatları vermiyorlar. Her iki hortumun ucunda şöyle bir aparat var. Bu aparatın tanesi 7,5 liradan satılıyor. Ayrıca bakın şurada şu aparatı da göstermek istiyorum. Bu da musluğa takılıyor. Bu da 7,5. Yani bu aparatları aldığınız zaman ve yanında size tabii ki fıskiye tabancası veriyorlar mı? Vermiyorlar. Değerli seyirciler, biz bu akşam hortum setinin içinde musluğa takılan aparatlarının dışında şu görmüş olduğunuz fıskiye tabancasında 25 TL değerindeki fıskiye tabancasını 7 ayrı fonksiyonda fışkırtma özelliği olan bu tabancayı da size hediye olarak, bedava olarak hortum setinin içinde veriyoruz ve herhangi bir fiyatta da artış yapmıyoruz. Bakın bunu söylüyorum. Bunu da biz bu setin için dahil ettik. Normalde 190-200 TL'ye geliyor. Sadece şu hortum ve aparatları, yani o 5 TL'ye satılan o kaba saba hortumları aldığınızda bu aparatlarla birlikte yaklaşık 200 TL'ye gelen bu hortumu biz size burada iki avucunuzun arasında kaybolan sihirli hortumu bütün aparatlarla işte şu gördüğünüz masanın üstünde, şu kutunun içine gelecek hatta 109 TL artı da 10 TL kargo bedeline gönderiyoruz. Bakın bu tabancayı da satıyorlar. Birçok kişi alıyor. Hortumu mesela alıyor. Anlattığımız o 5 TL'ye satılan hortumu alıyor. Bu tabancayı da fıskiye tabancasını da alıp hortumun ucuna takıyorsunuz. Bakın bütün hortumlarla uyumludur. 25 TL. Biz hortum setinin içinde tamamen ücretsiz, bedava bunu verdik mi? Verdik. Hem de çok güzel bir kampanya. Ama bu kampanyanın içinde sadece bunları verip de göndermiyoruz. Bakın neler vereceğiz. Neler. Bunu da koydum Yusuf kardeşim.
Doğru adam Erdem'e dikkatli dinleyin sevgili dostlar.
Aman evet evet. Doğru adam Erdem olarak Yusuf kardeşimle en büyük kampanyaya imza atıyoruz. Şimdi bu hortum setinden hangisini alırsanız alın. Yanında hediyelerimiz var. Başka hediyelerimiz de var. İşte bir çift bahçe eldiveni. Bakın burada 10 TL'ye satılan 10-15 TL değerindeki bu bahçe eldiveni de size hortum setinin içinde bedava geliyor. Bak bedava. Bunun içinde para almıyoruz. Onu da şöyle koyuyorum mu? Koydum. Şimdi bazı kanallarda görüyoruz. İşte bahçe makası satıyorlar. Testeresi, şusu busu iyi bir paralara satıyorlar. Ve diyorlar ki sadece bahçe makası, bunun biraz daha büyüğünü 220 TL'ye satıldığı söyleniyor. Biz öyle ben doğru adam Erdem olarak abartıyla işim olmaz. 25-30 TL değerindeki bu bahçe makasını da yine bu setin içinde üstüne para almadan bedava olarak setin içinde bahçe makasını da verdim gitti. Bunu da verdim.
Valla Maradona gibi 90'a çakıyorsun.
Çaktım. Hiçbir artış yok.
90'a çakıyorsun.
Bakın fiyatlar ekran altında yazıyor.
Böyle kampanya yok.
5 metre olup 15 metreye uzayan yanında bütün bu hediyeler ki bakın başka hediyesi de var. Onu daha en sona sakladım. Başka hediyelerimiz de var daha doğrusu.
89 TL, 10 TL kargo bedeline göndereceğiz. 7,5 metre olup 22,5 metreye uzayan şu ana kadar gösterdiğim hediyeler ve biraz sonra gelecek olan hediyelerle birlikte 99 TL artı 10 TL kargo bedeline, 30 metreye uzayan sihirli hortumumuz yine bu hediyeler ve biraz sonra göstereceğim hediyelerle birlikte 109 TL artı 10 TL, bakın 10 TL kargo bedelimiz var, onu da belirtiyorum. Türkiye'nin neresinden ararsanız arayın göndereceğiz. Şimdi bakın geldik bir diğer hediyemize. Türkiye hazır ol. Bu en büyük kampanyada, gerçekten en büyük kampanyada en büyük hediyemize geldik.
Dur hocam, bunu ben çıkarmalıyım.
Bakın bu hediye çok rağbet gören bir hediye. Şimdi bakın. Bunu seninle birlikte şöyle yavaş yavaş kaldıralım. Tasarruflu duş başlığını bu akşam bizleri arayan, sipariş veren tüm seyircilerimize tasarruflu duş başlığını da bedava vereceğiz. Normalde bir tanesi 99 TL'ye birçok kanalda satışı yapıldı. Belki halen daha vardır bilemiyorum ama herkes alıştı o reklamları görmeye. Tanesi 99 TL'ye satılan tasarruflu duş başlığını su faturalarından %20 tasarruf etmemizi sağlayan, ayrıca içindeki volkanik taşlar sebebiyle sudaki kireci, ağır metalleri, pisliği eleyerek yumuşacık, saf, tertemiz hale de getiren ve bu duş başlığıyla yıkandığımızda saçlarımız ipek gibi olacak. Hani o sertleşmeler, kırılmalar, kepeklenmeler oluyor suyla alakalı. İşte bizi bu problemlerden de ayrıca kurtaracak ve faturalarda da %20 tasarruf etmemizi sağlayacak olan bu tasarruflu duş başlığını da üstüne para almadan yine bedava veriyoruz. Sevgili seyirciler, yapmanız gereken şey ekranın altındaki telefon numarasına bir çağrı çekin, kapatın. Gün içinde sisteme telefon numarası düştüğünde arkadaşlarımız sizi arayacaklar. Şimdi şunu da belirtmek istiyorum. Bakın. Şu kısmı görüyor musunuz? Şimdi sevgili seyircilerimiz sorabilirler. Ya ben bu tasarruf duş başlığını aldım ama ben bunu banyomda kullanabilir miyim? Benim banyodaki hortuma uyar mı, uymaz mı? İşte bu bütün universal mi deniyor? Bütün hortumlarla uyumludur. Normal eski duş başlığını çıkaracaksınız. Bu tasarruf duş başlığını taktıktan sonra suyu açar açmaz hem 5 metreye yakın suyu yukarı fışkırtma özelliği var. Hani 5 metre. Bu çok önemli. Hem suyu temizliyor. Ayrıca su faturalarından da %20 tasarruf etmenizi sağlayacak olan bu tasarruflu duş başlığı bütün hortumlarla, banyonuzdaki bütün hortumlarla uyumludur. Hani ben alırım, takamam, uyar uymaz gibi bir soru işareti olmasın. Bu da tamamen 99 TL'ye satılan bu duş başlığını da bu setin içinde bedava olarak veriyoruz. Ve ekran başında herkes şu anda telefonlara sarıldılar. Ben şunu da belirtmek istiyorum. Hani o kadar çok da yok. Stoklar sınırlı sevgili seyirciler. Bu akşam arayanlara Doğru Adam Erdem olarak ve değerli Yusuf kardeşimle birlikte bu akşamlara, evet, bu akşam arayanlara bir hediyemiz daha var.
Çok sanatsal bir musluk. Çok sanatsal.
Sadece bu akşama özel elimde görmüş olduğunuz Bay Yusufi Hala Bir Umudum Var isimli bu albümü de Aysu Müzik'ten çıkan bu albümü de piyasada 35 TL'ye satılıyor.
Efendim,
Bu CD'yi de yok mu piyasada?
Biz şu an piyasada yok hocam. Piyasada yok. Ben bu kampanyaya özel dostlarımla paylaşmak istiyorum.
Biz özel. Tamam, bu kampanya özel hazır. Jelatinli sıfır, kartonatıyla, şunuyla bunuyla ve zaten kanalımızda sürekli sizlerin o güzel şiirinizi, klibini seyrediyoruz. Hani o sahilde çekilen var ya, ona hastayım.
Yani duştayken insanlar şiirden mahrum kalmasınlar diye böyle bir kampanya düşündüm.
Defalarca da seyrediyorum. Yani kalmasınlar diye. Bu CD'yi de 35 TL değerindeki bu CD'yi de bugüne özel. Bakın sevgili seyirciler, bu kampanya, evet bu bedava ama bu CD'yi sadece bugüne özel veriyoruz.
Bugüne özel arayan herkese bedava.
Yani diğer tanıtımlarda görürseniz bu CD yok. Sadece bugüne, şu saate özel ararsanız bu CD'yi de Bay Yusufi'nin bu CD'sini 8 adet şiir, 8 adet de çok güzel türküden oluşan, dinleyip dinleyip kolay kolay bıkmayacağınız, evinizin çekmecesinde, başucunuzda, hatta arabanızın torpidosunda her an dinlemeye hazır halde bulundurabileceğiniz bu CD'yi de bedava olarak veriyoruz.
Herhangi bir albüm değil. Herhangi bir albüm değil. Çok özel bir duygusu var bu albümün.
Çok özel bir albüm. Bakın sevgili seyirciler, ekran altında yazan fiyatlara gerçekten Türkiye'yi ayağa kaldıracak öyle güzel bir hortum seti göndereceğiz ki. Şimdi bakın ben şunu da söylemek istiyorum. Ya siz normalde bunların hani kaba sabası, hani o ayağımıza takılan, kaldırması taşıması bir dert olan o diğer hani bizim artık kullanmak istemediğimiz hortumlar bile 30 metresi 150 TL'ye gelirken siz bunu bu fiyatlara veriyorsunuz. Acaba bu kopar mı?
Son 30 saniye hocam.
Evet, bu kopar mı?
Kopmaz, kopmaz.
Bir sıkıntı olur mu olmaz mı düşünüyorsanız bakın onu da bir gösterelim. Tamamen silikon malzemeden yapılan, öyle kolay kolay yıllarca kullandığınızda bir şey olmayacak.
Ya bu bununla...
Dış kısmı da branda bezinden yapılmış bir hortumdur bu.
Ya bu...
Alacaksınız, uzun yıllar kullanacaksınız ve bize de teşekkür edeceksiniz. Bakın ben şunu söylemek istiyorum. Alanlar şu anda çağrı merkezinde arayıp teşekkür eden o kadar çok seyircimiz var ki sizleri o diğer hortumlardan kurtarıyoruz. Yaşlı amcalarıma, teyzelerime, bel fıtığı olanlar, kas ağrısı çekenler, hani ayaklarında romatizma olduğu için ağır kaldıramayanlar, fazla uzun yol yürüyemeyenler, sizlere sesleniyorum. Bu hortumla evinizde, yazlığınızda, kışlığınızda hafif olduğu için bir poşete koyacaksınız. 30 metre hortum diyeceksiniz. Diyecekler ki size ne taşıyorsun?
Hocam şu an kaleciyle karşı karşıyasın.
30 metre hortum taşıyorum diyeceksiniz ve aynen.
Kaleciyle karşı karşıyasın. At golü bitirelim kampanyayı.
<laughs> Evet değerli seyirciler, ekranın altında yazan fiyatları görüyorsunuz. Bu büyük kampanyada, bu müthiş kampanyada Doğru Adam Erdem olarak ve Yusuf kardeşimle size bu hortum setini albüm hediyesiyle, tasarruflu duş başlığı hediyesiyle, bahçe makasıyla, bahçe eldiveniyle, her şeyle birlikte size ekran altında yazan fiyatlara gönderiyoruz.
Sen anlat hocam, sen anlat, ben gidiyorum.
Bu kampanyadan mahrum kalmayın. Ekranın altındaki telefon numarasını arayın. Hemen siparişinizi verin ve bakın bu kampanya her an bitebilir. Mahrum kalmamak için ekran altındaki numarayı arayın ve CD'de bu akşam arayan herkese hediyemiz olsun. Doğru Adam Erdem'den hepinize mutlu akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.